İstanbul'un belki de en uygun kahvaltısını bulduk. Şu gördüğünüz tüm ürünler sadece sabah kahvaltısında mantı isteyen çok oluyormuş. Ben de merak edip bir tane söyledim. İstanbul'da fiyat performansta kahvaltının zirvesine geldik. Kiraz Bahçe ev yemeklerindeyiz. Kezban abla kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şöyle kızartmalarımız hazırlanıyor.
Evet, alıyoruz. Bizim yumurtalısı. Nasıl? Değil mi? Bırak. El yapımı, el açımı. Elimizle yaptığımız mantı.
Yoğurdunu da ekliyor ablamız.
Buyurun, bu da yağımız, sosumuz.
Sini kahvaltımız iki kişilik. İsterseniz üç dört kişi de kahvaltı yapabiliyor. Bunlar ekstralarımız. Ev patatesi, mantımız meşhur.
Bunları biz özellikle istedik. Şimdi burada kahvaltıda mantı isteyen çok oluyormuş. Biz de merak edip istedik.
Çiğ böreğimiz meşhur.
Şu an şu tepsi ne kadar?
altı yüz T L.
altı yüz T L'ye bunu dilerse üç dört kişi yiyebiliyor değil mi?
Evet. Yiyebiliyor evet rahatlıkla.
Vallahi bence harika. Şöyle içinde pişisi, patatesi, menemeni, reçelleri yok yok yani.
Termos çayımız ve simidimiz.
Bunlar da dahil değil mi?
Evet dahil.
Dilerseniz bu tepsiyi üç dört kişi yiyebiliyorsunuz. Burada ilginçtir ama sabah kahvaltısında mantı isteyen çok oluyormuş. Ben de merak edip bir tane söyledim. Bu mantı da gerçekten istenir, harika olmuş. Bu yumurtalı patates de buranın favorilerindenmiş. Anne patatesi dediğimiz şekilde yapılıyor. Zaten mutfakta tüm çalışanlar ev hanımı. Ve yine buranın olmazsa olmazı çiğ böreği. Şöyle gördüğünüz üzere.